Okul hayatına yeni başlayacak öğrenciler için bugün ilk uyum zili çaldı anaokulu ve birinci sınıf öğrencileri. Bu uyum zili ne demek? Nasıl bir oryantasyon sürecinden geçiyor öğrenciler? Öğrencilerin psikolojilerini e, işte nasıl okula ayarlayabiliriz? Bunları soracağız Yasin Bey'e. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar Sinem Hanım.
Teşekkürler. Şimdi bugün zil uyum için çaldı. Ne yapacak?
Evet, oryantasyon çaldı.
Evet, oryantasyon için. Ne yapacak bu çocuklar? Anaokulu ve birinci sınıf öğrencileri değil mi?
Evet. Bugün onlar için çok ilginç bir deneyim olacak. Aileleri için de birçok aile için ilk deneyimleri olacak. Dolayısıyla güzel bir gün geçirecekler. Birçok okul yeni gelecek öğrenciler için hazırlık yaptı. Okullarını süslediler. Öğretmenler heyecanlılar. Yeni eğitim öğretim yılında. Ee, bu iki günde bazı okullar bunu bir hafta yapıyorlar. Birer ikişer saatlik böyle e, arkadaşlarıyla tanışma, bulunduğu ortamda güven sağlama e, gibi e, amaçları hedefliyor. E, tabii burada ders vesaire gibi bir şey olmayacak. Biraz daha ortamı tanıma, öğretmeniyle tanışma, işte e, ailenin çocuğu okula rahat ve güvende bırakması gibi bir süreç olacak. Benim burada ailelere birkaç tavsiyem olacak. En önemli şey e, çocukların kaygısı bu dönemde çok kolay yükselir. E, çünkü ilk defa tanımadıkları bir ortamda uzun süre kalacaklar. Fakat kaygıyı genellikle anne babanın yüzüne bakarak e, alırlar. Eğer onlar rahat olursa muhtemelen onlar da rahat ve huzurlu bir yerde olacaklarını düşüneceklerdir. Onun için önce e, anne babalar kendi kaygılarını yönetirlerse bu odaklanma ve oryantasyon süreci çok daha kolay ve e, onlar için de mutluluk verici olacaktır. Zaten eğitimciler gereğini yapmışlardır. Okulun süslenmesinden tutun da her şeye kadar e, mutlaka planlanmıştır her okulda diye düşünüyorum.
E, ben aslında çocuklardan çok velilerin hazırlanması gerektiğini düşünenlerdenim. E, çocuklardan işte ayrılmayı, onları, yani çocukların böyle birey olarak e, hayata adım attıkları ilk yer anaokulu aslında, birey olma başlangıcı. Şimdi veliler pek kopamıyorlar çocuklarından sanki. Velilere ne söylersiniz? Ne yapmalılar? Bu çocuklardan nasıl kopmalılar?
E,
Kendi uzantıları olarak görmekten nasıl vazgeçmeliler?
Çok doğru söylüyorsunuz. Zaten e, çocuğun kaygısının yükselmesinin altına yatan şey annesinden ve babasından aldı. Genellikle anne daha kaygılı oluyor bu durumda. Okula götüren de anne oluyor. E, o rahat olursa ondan o rahatlığı e, alabiliyor. Bir de daha önce e, çocuk e, evden ayrılmışsa, e, başka bir yere bırakılmışsa, aile büyükleriyle vakit geçirmişse, yani bir ayrılma süreci belirli bir süre içinde yaşanmışsa bu e, e, okula başladığımız zamanki ayrılma süreci de çok zor olmuyor. Bir de e, benim kuşağımın e, bildiği bir şey var. Biz ilkokula birinci sınıfta başlıyorduk ve ilk defa orada tanışıyorduk.
Evet.
Şimdi birinci sınıf başlamalar o kadar karın ağrısıyla olmuyor. Çünkü çocuk bir öncesinde okul öncesi döneme e, geçiş yapmış oluyor ve okul kavramını kafasında oturttuğu için e, birinci sınıf bu kadar zorlayıcı olmuyor. O biraz daha bizim kuşağımızda olan bir şeydi. Şimdi asıl e, bu ilk okula başlama dönemi biraz daha okul öncesi dönem için e, oluyor desek e, yeridir. Çünkü neredeyse artık e, son yıllarda anaokul çağına gelip gitmeyen çocuk sayısı çok azaldı. E, Milli Eğitim'in de son dönemde bu konuda ciddi bir e, atağı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle hiç olmazsa okullaşma oranında ciddi bir e, planlaması olduğunu e, nicelik olarak en azından görebiliyoruz. Niteliği ayrıca tartışılır ama nicelik olarak böyle bir okullaşma konusunda e, ileri gidiş var. Bir de Türkiye'de tabii çalışan kadın sayısı arttığı için buna bağlı olarak da okul öncesine e, olan önem de e, bununla birlikte e, arttığını söyleyebiliriz.
Aslında tabii yani çalışan kadın sayısında evet artış var. Şimdi ekonomi de çok kötü durumda olduğu için anaokulu fiyatları da çok yükseldi. Artık kadınlar e, genelde evde oturup çocuklarına bakmak zorunda kalıyorlar ama biz yine okula giden çocuklarla ilgili konuşalım. Siz yine siz aslında bir klinik psikologsunuz, değil mi?
E, Ben psikolojik danışmanım. E, uzmanlık alanım e, e, klinik psikoloji ama e, klinisyen olarak hiç çalışmadım. Hep eğitim ve kariyer konusunda çalıştım.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani e, burada söyleyeceğim şeyler çok uzun yıllarda okulda çalışmış bir psikolojik danışman olarak hep o başlangıç süreçlerini görmüş birisiyim. E, anne babaları şöyle bir şey söyleyebilirim. E, okula başlama heyecanı birkaç günde bitiyor. Yani eninde sonunda o çocuklar oryante olacaklar. Bugüne kadar hiç okula gitmiyorum diyen çocuk kalmadı. Hepimiz bu okulları bitirdik. En uyumsuz gibi e, gözüken ya da direnç gösteren çocuk bile bir şekilde e, adapte oluyor. Bizim e, bu dönemde aklımızda tutmamız gereken şey şu. E, bütçemizin, aile bütçemizin e, eğitim çok büyük bir kısmını alıyor ki bu dönemde mecburen bazı şeyleri hep dışarıdan almamız gerekiyor. E, bazı koş, e, sebeplerden dolayı. En fazla yatırım yapmamız gereken, çocuğumuza yatırım yapmamız gereken dönem, şunu unutmamamız gerekiyor. Okul öncesi çağı ve ilkokul çağı. Biz genellikle ülke olarak en büyük yatırımı e, orta öğretim düzeyinde, yani lise düzeyinde ve üniversitede yapıyoruz.
Neden peki?
Hatta
Neden böyle ilkokul? Ben de bunu hiç bilmiyordum açıkçası.
şöyle söyleyeyim, yapılan birçok araştırma var. Ee, okul öncesi dönemde yapılan yatırım bire yedi kazandırıyor. Çocuğa da, aileye de ve ülke ekonomisine de. Yani bir liralık bir şey yatırdığınız zaman e, onun karşılığını yedi lira olarak alıyorsunuz. Çünkü beyin gelişiminin yüzde doksanı e, sıfır üç yaşta gerçekleşiyor.
Ve tabii bundan sonra da gelişim devam ediyor ama o ilk atak yaptığı dönem bu dönem. Dolayısıyla gelişmiş ülkelerin büyük bir çoğunluğu e, bu dönemde yapıyor. Şimdi hani ülke bazında, ekonomi bazında değil ama aile bazında e, bunu düşünecek olursak okullar da yeni başlıyor. Okuldan alamadıkları her türlü hizmeti imkanlar verdiği ölçüde ya belediyelerin kaynaklarından, onların açtığı kurslardan çocukların özellikle sanat ve spora e, yatırım yapmaları için e, olabildiğince azami gayret sarf etmelerini onlara öneririm. Yani bir anaokulundan matematik öğretmesi ya da okur yazarlığa geçmesinden daha çok davranış kazandırması ya da e, çocuğa sanat ve sporla ilgili bir şeyler vermesi çok daha kıymetli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü iş hayatında da bu dönemde aldığı becerilerden para kazanacak. Biz matematikten ya da türev, integral, işte fizik bilmeden para kazanılacağını düşünüyoruz. Evet, sınavlarda bu konular gerekiyor ama sonrasında asıl ihtiyacımız olan şey e, bizim beceriler. E, belki hani yayın içinde bunu konuşmak çok zor ama bir anahtar kelime olsun diye söyleyeyim. yirmi birinci yüzyıl becerilerinin e, erken yaşta çocuklara verilmesi gerekiyor. Örnek verelim, en çok neyi görüyoruz biz e, işverenlerin verdiği ilanlardan?
Evet.
Takım çalışmasına uygun kişi aranması. Biz bu beceriyi yalnız e, okul öncesi yıllarında kazanıyoruz.
Öyle mi?
Arkadaşımızla oyun oynarken kazanıyoruz. Tabii ki birlikte ödev yaparken kazanıyoruz. Dolayısıyla bu çocuk yaşta edinildiği zaman sizin yirmi beş yaşındaki e, yetişkin halinize geldiğiniz zaman para kazanmanıza, e, o şirkette, o kurumda ya da kendi işinizi yaparken yükselmenize sebep oluyor. Yani size kimse ne kadar türevi ya da integrali bildiğinizi o dönemde sormuyor. Evet, bunlar gerekli. Hani gereksiz gibi bir konuma da e, koymak çok doğru değil. Ama bunlardan daha önemli o yumuşak becerilerin e, erken yaşta öğrencilere okulda kazandırılması. Onun için hazır yeri gelmişken konuşmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi evet oryantasyon. Çocuklar okula uyum gösterecekler ama e, şunu mutlaka aklımızda tutmamız gerekiyor. Bütçemizin büyük bir kısmı hem ülke olarak hem de bireysel olarak okul öncesi döneme ve ilkokula yatırmamız bire yedi kazandırdığını hiç unutmamamız gerekiyor.
Ee, ben benim şey ben neyi merak ediyorum biliyor musunuz? <laughs> Ee, soramadım bir türlü. Ee, anneler ve babalar kızacaklar bana belki ama şimdi çocuklar böyle okula gelene kadar ve aslında hep günümüzde çocukları görüyoruz. Annelerinin prensleri, babalarının prensleri ya da prensesleri. Şimdi o kadar kendilerini böyle tanrı gibi görüyorlarken çocuk erk bir e, aile yapımız var ya artık, artık eskiden ataerkildi, şimdi çocuk erk.
Evet, son dönem çocuk erkek haline dönüştük.
Şimdi bu çocuklar nasıl?
Bu çocuklar tam söyleyemedim galiba, değil mi? Öyle.
Çocuk erkek.
Çocuk erkil, tamam, çocuk erkil.
Evet.
Ee, bir aile sistemimiz olmaya başladı. Şimdi bu çocuklar nasıl e, anaokulunda birbirlerine zorbalık yapmadan ya da ilkokulda birbirlerine zorbalık yapmadan, çünkü hepsi kendi küçük dünyalarında, kendi ailelerinde prens ya da prensesler. Ee, nasıl uyum sağlayacaklar? Yani burada çok büyük iş öğretmenlere düşüyor ama genelde özel okullara gönderdikleri için insanlar çocuklarını ya da işte öğretmenler normal okullarda da çok kolay şikayet edilebildiği için pek de fazla bir şey yapılabildiğini düşünmüyorum öğretmen bazında da.
Tabii ki.
Yani veliler sürekli bu çocukların üzerinde her şekilde bunlar prens ve prenses muamelesi görsün istiyorlar. Ama bir çocuk değil tabii, hep on tane çocuk, on beş tane çocuk bir arada bir sınıfta. Nasıl olacak bu?
Doğru. Ee, burada mutlaka bir kere okula güvenmemiz gerekiyor. Okulun aldığı kararlarla öğretmen işbirliği yapmamız gerekiyor. Zaten buradaki en önemli şey şu, okula yeni başlangıçta özellikle öğretmenle işbirliği yapmak, ama şu değil şimdi, e, bazı veliler tabii heyecanlı olduğu için bunu çok fazla yapıyorlar. Öğretmeni sürekli olarak hani böyle biraz da esprili dil kullanmak istiyorum. Hani elektronik aletleri bızıklarız ya, öğretmeni çok bızıklamamak gerekiyor. Çünkü şundan dolayı o sınıfta yirmi tane daha e, öğrenci var.
Var, evet.
Her birinin ailesi, annesi, e, öğretmeni o şekilde okuldan sonra e, ya da e, çok fazla şekilde e, çocuğuyla ilgili bir şey sorsa o da yetişemez. Dolayısıyla e, gerekli ve optimal noktada e, ailenin e, öğretmenle iletişim kurması gerekiyor. Onun söylediklerini dikkate alması gerekiyor. Ve sınıf içinde unutmayalım ki problem yaşadığı çocuk onun yaşıtı. Yani büyük bir çocuktan bir şey geliyor olsa ya da e, daha zorlayıcı bir ortamda bir şey geliyorsa bu bizi biraz daha bizi tedirgin edebilir ama o sınıfın içinde her ne oluyorsa unutmamamız gereken o onun yaşıtı.
Evet.
Dolayısıyla evet, belki e, zorbalık da görüyor olabilir. Bu önlensin. E, ama hayatın da kendi içinde zaten bir miktar zorbalığa da alışmamız gerekmiyor mu? Yani okuldaki her şeyi sterilize etmek de bu sefer problem. Arkadaşı oyuncağıyla kafasına vurmuş. Yani davranış süper, takdir edelim, hep böyle yapsın değil ama unutmayalım o da çocuk ve hayatta da bu tür şeylerle karşılaşacak. Bunu biraz evde büyütmeden çocuğun yanında. Arkadaşın belki e, o an yanlış anlamış, e, anlamıştır, ondan yapmıştır gibi biraz daha sorunu küçültüp öğretmenle halletmeye gitmek. Ve bu konuşmaların e, özellikle okulla ilgili yaşanan sorunları çocuğun yanında e, dile getirmeden iki yetişkin gibi öğretmen ve anne baba olarak bizim konuşmamız gerekiyor. Çocuğun bunlara çok muhatap olmaması gerekiyor.
E, ve unutmamamız gerekiyor, e, okulda bulunduğu ortam onun arkadaşlarının bulunduğu ortam. Her ne yaşıyorsa, öğretmenin gözetiminde oluyorsa ve bu durum düzeltilmeye çalışılıyorsa e, biraz da burada okula güvenerek, yani şöyle düşün, eskiden, çok eskiden kaç tane e, anne baba çocuğunun e, çok büyük bir sorun için okula koşa koşa gidiyordu?
Hiç hatırlamıyorum ben.
Yani çok yapmadı. Yani her birimiz problemli olmadık. İşte çocuk erkil olmaktan çıkmanın bir kısmı da bu. Tabii ki büyük şeylerde bu e, yapılmalı. Büyük bir problem vardır. Elbette okulda konuşulmalı. Ama biraz da olayları büyüteçle değil de normal gözle de bakmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bizim çocuğumuz tek değil, o sınıfın prensi değil, prensesi değil.
Peki bu bize özgü bir şey mi? Türkiye'ye özgü bir şey mi? Yani hep böyle bir serzenişte bulunulur ya. İşte yabancı çocukları işte ses çıkarmıyor, annelerinin sözlerini dinliyor, işte bağırıp çağırmıyor, çok koşturmuyor işte restoranlarda falan. Ee, bizim çocukları yetiştirme şeklimizde mi bir problem var? Yani Türk çocuğuyla mı alakalı? Yeterince mi o, o, işte oyalayamıyor muyuz? İşte bu cep telefonuna mı, sosyal medya ya da oyunlara mı hapsolmuş bu çocuklar da enerjilerini mi atamıyorlar? Ne oluyor?
Derdi, e, eğer bir dertse bu, e, şu anda sadece bunu biz yaşamıyoruz.
Hı hı.
Dünyadaki tüm ebeveynler yaşıyor. Hatta önceki yıllarda tüm ülkelerde konuşulan konulardan bir tanesi okula gelen işte cep telefonu gelsin mi gelmesin mi, serbest bırakılsın mı bırakıl, bırakılmasın mı konusu gündem bir konuydu.
Evet.
Ee, bizim tabii e, biraz Akdeniz kültürü ve Orta Doğu kültürüne yakın olmamızdan dolayı biz çocukların biraz daha bireyselleşmesine çok fazla e, alan bırakmıyoruz. Onlar adına her şeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani e, çoğu aile çocuğunu hep kaşıkla yemek yedirmiştir. Ya da doyup doymadığına çocuk değil annesi karar vermiştir. Halbuki onun demesi lazım. Hani nereden başlıyor diye konuşursak eğer. Şimdi masaya oturduğumda ben yedim, döke saça yedim ama yaşıma göre çok e, normal bir şey yaptım. Ve doyduğumu söylüyorsam biraz ben bilmeliyim ki doyan benim. Ve dolayısıyla bunu ben söylemeliyim. Şimdi burada eğer iş böyle başlarsa okula geldiğinde de e, kolay oluyor işler. Ya da yaşımın gereği artık hani kendi kıyafetlerimi giydirmek, çıkartmak gibi şeyleri ben yapıyor muyum? Okul öncesinde yapılması gerekiyor. Yoksa hep annesi mi giydirdi? Tabii bunlar eğer yapılmadan geliniz o oryantasyon biraz daha uzuyor. Ama iyi ki okul öncesi var çünkü o yapılmayanlar bir şekilde okulda e, öğrenciye, gelen o çocuğa yaptırılıyor ve bir süre sonra da o çocukta o melekeler gelişiyor. E, onun için bu anlamda da e, bizim aile olarak yaptığımız hataları da okul öncesi ve ilkokul dönemi kısmen düzelttiğini de söyleyebiliriz. Bu da davranışsal boyutta. Yoksa biz onu hala da yapmaya devam ederiz. Yani e, muhtemelen de toplum olarak beslenmeyi çok önemsiyoruz. Çocuklarımız yesin, içsin, gürbüz olsun diye o kaşıkla yedirmeye biz devam ederiz.
Evet.
İyi ki anaokuluna gidiyor. Kendisi yemek zorunda kalıyor. Doyup doymadığına kendisi karar veriyor. E, bu birey olmanın belki de en basit e, formu diyebiliriz. Oradan başlıyor çünkü.
Ee, ilkokul yıllarında işte en önemli başlandığındaki şey eşyaların toplaması, okula götürmesi. Şimdi ben anne babalar biliyorum, her eşya unuttuğunda çocuğa servis veriyor. Yani evden okula tekrar eşyalar getiriliyor. Hiç yapılmaması gereken şeylerden bir tanesi. Mesela bu hayata adaptasyon da çok uzun.
Öyle mi?
Ee,
Unuttuysa unuttu. Bu kadar.
bunu, çünkü akşamdan önce toplamasını gösterip yapmazsan sonucu bu olabilir, karşılaşırsan ben bir şey yapmayacağımı demesi gerekiyor aile.
Benim çocuğum olsaydı ben götürürdüm mesela <laughs> eşyasını. Hani çocuk erkilli eleştiriyorum ama.
Bir şeyde bunu sürekli yapmamak gerekiyor. Çünkü başka türlü o sorumluluğu almaz.
Hı hı.
Yani bir ceza olarak bunu düşünmüyorum. Bu bir ceza değil. Yani yaptığı davranışı yapmadığındaki doğal sonucu.
Hı hı. Hmm, anladım. Ki yani ben biliyorum birçok veli çocuklarının ödevlerini bile veliler yapabiliyor sanki, değil mi? Özellikle boyama ödevlerini.
Onlar, onlar daha e, ödev konuları derin konular.
Hı hı.
E, hazır oraya da girmişken bir iki cümle belki orayla da ilgili söylemek gerekiyor.
Tabii tabii var vaktimiz. Hı hı.
Şöyle, ödevlendirme konusu da okullarda en çok hani anaokulunda bir kere hani ödev olmalı mı? O hiç onu konuşmaya bile gerek yok. Tabii ki olmaması gereken bir yer.
Olmamalı tabii. Hı hı.
Eğer birinci sınıfa başladıysa öğrencinin, birinci sınıftaki öğrencinin muhtemelen bunu öğretmenler dikkat ediyorlardır ama hani ailelerden çok talepkar olanlar olabilir. Niye ödev az veriyorsunuz diye. Birinci sınıf öğrencisinin yapması gereken günlük ödev süresi on dakikayı geçmemeli. Yani okuldan o çocuğu nefret ettirmemeliyiz. Zaten yeni başlamış e, akademik hayatı. İşte okuma, yazma, dört işlem hani başlayacak artık e, anaokulunda.
Çok ütopik değil mi on dakika? Ben hiç on dakika ders yapan çocuk görmedim.
Hani
Ben de öyle değildim.
günlük on dakika e, yaş, e, sınıf düzeyine göre ikinci sınıfta yirmi dakika, üçüncü sınıfta otuz dakika. Hani her sınıf düzeyinde bir onar dakika koyarak gitmek. Zaten şöyle bir şey söyleyeyim. yedinci sınıfa geldiğinde isteseniz de çocuk Türkiye'deki o yoğun e, tabii merkezi sınavlara hazırlanmaktan dolayı fazlası oluyor.
Eğitim.
Ama en azından ilköğretimin o ilk yıllarında biraz bu konuda hani e, çocuğu okulla e, ilişkisini daha sağlıklı tutmak için biraz ödevler burada kalmış olsa sağlıklı olur gibi düşünüyorum. Yoksa hiç ödev verilmemesi gibi değil de e, yaşına uygun olarak kademeli olarak artması. Tüm dünyada yapılan çalışmalar da bu yönde bu arada. Yani hani biz bunu durup dururken böyle bir bilgi üretmiyoruz.
Hı hı, tabii.
Ödev arttığı zaman başarı artıyor gibi bir korelasyon yok. E, korelasyonlar hatta şöyle, ilkokul ve anaokulu çağında eğer çocuğun evde kütüphanesi varsa, okulda kütüphanesi varsa PISA sonuçlarında başarılı ülkelerdeki çocuklara bireysel olarak bakılıyor ve aynı zamanda okul bazında da bakılıyor. En önemli ortak nokta okulda kütüphanenin olması, çocuğun kütüphaneyle buluşturulması ve evde de bir kütüphanenin ve kitapla tanışıyor olması.
Yani mesela bizde bu oran çok düşük. E, PISA sonuçlarında biraz da zayıf not almamızın altında e, okumayla ve kitapla olan ilişkimizin erken yaş döneminde başlamamış olması. Çocuğun odasında ya da evde şartlar neye el veriyorsa mutlaka onun yaşıyla ilgili kitapların olması, çocuğun erken yaşta kitabın elindeymesi, okuyabiliyorsa anne babanın vakti varsa erken yaşta çocuğa kitap okuması, onun okuyamadığı dönemde ve sonra da mutlaka ya biz de orada bir kültür geliştirmeliyiz. Öyle okuma insanın içine e, bir anda oturduğu yerde gelen bir şey değil. Yani aileniz sizi kitapçıya alıp götürüyor mu? Ona benzer yerler. Çünkü belediyelerin çok güzel etkinlikleri var. Her belediye her yıl kitap fuarı yapıyor. Onu oradan çocuk kitabı alıyor. Yani bu bütçeyle ilgili tabii. Yani e, Türkiye zor bir dönemden geçiyor. Belki söylediğimiz ütopik gibi bir şey oluyor ama böyle astronomik paralar harcamaktan bahsetmiyorum tabii. Çok basit bir alışverişten bahsediyorum ama o kültürü, mantığı yerleştirebilmek için bunun yapılması çok kıymetli. Yanında bir de tabii kitap okuyan birileri olursa evde. Çünkü çocuk sözle değil e, gözle eğitildiği için e, onu gösterir hale getirirsek birçok şeyi halletmiş olabiliriz.
Gör.
Onun için okul öncesi döneminde hani ne yapalım sorusu, evet okula başladı çocuklar ama bu konuştuklarımız çok daha kıymetli. Hani bundan sonra ne yapacağız? Bugün üç yaşındaki çocuğumuz okula başladı. Ne yapalım? Mutlaka kitapla tanıştırın. Evinizde bir kütüphane yoksa lütfen bir kütüphane oluşturmaya çalışın. Zaten anaokulunda mutlaka bir kitap bölümü oluyor sınıfının içinde. Ee, gideceği ilkokulda olmasına dikkat edelim. Okul aile birlikleri hangi konuda çalışsınlar? O sınıfın oluşturabiliyorlarsa sınıf öğretmeniyle birlikte belki bir kütüphanesini oluşturmak, herkesin bir kitap getirmesini sağlamak gibi. Yani hem göze hem de çocuğun davranışlarına etki edecek bir şeyleri kurgulamak çok sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler, çok güzel bilgiler verdiniz. Ee, umarız veliler de buna uyar, anaokulu ve birinci sınıf öğrencileri ve ilkokul e, öğrencileri için.
İnşallah.
Yasin İkizoğlu, eğitim danışmanı. Sağ olun, yayınımıza e, renk kattınız.
İyi günler, kolay gelsin. Hoşça kalın.